Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte easycep telefon alınır mı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Tabii ki easycep'ten telefon alınır. Gerçekten güzel hizmet sunuyor. Her türlü imkan, her türlü garanti süreçlerinde yardımcı oluyorlar. Zaten yenilemenin en kolayı diyor. Buradan yenilenmiş cihazlara erişebilirsiniz. Cep telefonu, akıllı saat, tablet, bilgisayar, aksesuar, bunlara erişebilirsiniz. Yenilenmiş televizyonlar bakın. Görüyorsunuz 15'e kadar verdiğiniz sipariş aynı gün 23.59'a kadar kapınızda. Tabii bu bazı illerde geçerli olabilir. Bunu söyleyelim sizlere. Telefon alınır mı? Tabii ki alınır. Burada kozmetik durumuna bakabilirsiniz EasyCep'te. Ona göre fiyatlandırmaya bakabilirsiniz. Size uygunsa gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tüm cihazlar %100 çalışır durumda ve tabii ki easycep güvencesi altındadır. Herhangi bir sorun olduğunda cihazınızla ilgili EasyCep'le görüşebilirsiniz. Ürün, marka, kategori arayabilir. İstediğiniz cihazı satın alabilirsiniz. Telefon olarak da diğer cihazlar olarak da. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.